Evet, bin bakalım. Acaba BADİKO bisikleti park alanından çıkarabilecek mi?
Nerede?
Buradan böyle gelebilecek mi bakalım? Oo, direksiyonu da çevir.
Şuraya bakayım.
Hiçbir şey, ondan bir şey olmaz ki. Kağıt düşmüş yere. Buraya ne koydun?
Nerede?
Barbie de mi seninle yolculuk yapıyor?
Hı hı. Burada arka bagajı var. Burada telefonum.
Telefon mu var?
Şarkı açayım mı bize?
Birazdan açalım. Hadi bakalım. Git bakalım. <laughs> Şuraya doğru dön. Evet. Ayağa da kalkabilirsin. Tutunarak, tutunarak ayağa kalk. Şöyle dön. Hı.
Anne düşüreceksin beni.
Düşürme. Hı. Evet. Ayağında ayakkabı yok ya şu an. O yüzden ayağın acıyor. Ondan yapamıyorsun. Gel. Onu park edelim de seksek oynayalım. Ben onu park edeyim.
Anne Barbie'miz şu an bu.
Barbie'miz bizi bekliyor. Şöyle park ettik.
Şu an şöyle bu sebeple
Gel. Seksek nasıl oynanıyor gösterir misin bize? Buradan başlanıyor. Buradan. Birden başlanıyor. Dön. <laughs> Bir daha gel. Oradan gel. Tebrikler. <laughs> Tamam. Bir kere daha yap. Acaba yanlış mı yaptın? Hı?
bakacağım. Önce bakacağım.
<laughs> Aferin. <laughs>
Şimdi buradaki bütün oyuncaklarımızla oynayabiliriz.
Ne oynayalım?
Hangisini? Kaygan ben kayacağım.
Kay bakalım. Topumuz aşağıda kalmış. Hepsi burada değil şu an. Kay bakalım. <laughs> O niye sönmüş?
Anne buralar.
O herhalde şuraya takıldığı için mi sönmüş bakalım. Evet, olabilir. Buraya takıldığı için sönmüş. Neyse, onu ben birazdan şişiririm.
Gel. Şimdi şu filimize doktorculuk mu yapsak? Filimiz ağlıyor burada.
Dur bakalım.
Sen doktorculuğu al. Ben de bunu alayım.
Dur bakalım. Bak bak.
Fil çok hasta. Gel, ateşi çıkmış bakalım bir.
Filya.
Böyle yat sen fil.
Allah.
Bak fil böyle yatıyor şu an.
Kimse beni ellemesin diye.
Evet. Şimdi dur, önce bunu hazırlayalım ki. Bak böyle olmaz, bunu önce hazırlayacağız. Parçalarını böyle.
Bundan sonra temiz temiz.
Bu ne burada?
O bunlar.
Onun tekerleği mi? Heh. Şu. Tamam. Şuraya takacağız onu.
İğnemiz. Şu an iğnemiz burada.
Dur. Dur, bu kaşık buraya yanlışlıkla karışmış. Bunu buraya koyalım.
Türk.
Dur. İğnemiz, dur, iğnemizi almayı unuttuk. İğnemiz. Evet.
İğnemiz.
Şimdi bu böyle duruyor. Bunları takıyoruz. Dur hemen hazırlayalım. Ben sana yardım edeyim. Hızlı hızlı hazırlayalım. Şöyle olsun.
Buraya makas falan koyuyorsun.
Buraya bunları koyalım.
Şimdi.
Hı. Onu da buraya şöyle çevirerek koyacağız. Heh. Tamam. Bu da tansiyon ölçme aleti. Şimdi file sor bakayım neyi varmış. Önce bu fil niye?
Fil neyin var?
Ateşi varmış.
Ateşi var. Ateşi ne?
Bir de karnı ağrıyormuş biraz.
Bakacağız.
Ateşini ölç bakalım.
20.
Kaçmış?
20.
Çok, çok ateşi var. Ne yapacaksın? Tamam, ona da bak bakalım. Ay.
Geri ben de takayım derisini.
Şimdi bir de iğne yap.
Hemen gel ben takacağım.
Ağlıyor. O kadar sert iğne yapılır mı? Bak ağlıyor. Gözünden yaş geldi. Yavaş yap iğneyi. Bir daha şu kolundan yap. Yavaş yap. Acıtmadan, evet. Sonra bir de bak bakalım, kalbini dinle.
Gene ben takayım.
Bir de kalbini dinle.
Nerede? Ha?
Tak onu kulağına. Boynuna tak ya da. Hı. Şöyle kolunu kaldır, kalbini dinle.
Öksür.
Öksürüyor, <laughs> yapıyor. Bir de bu dişi biraz ağrıyormuş.
Hemen dişini alıyoruz.
Şuradaki diş alma şeyi vardı şurada. Bak şunun içinde. Tut da açalım şunu. Hı. Şuradaki tut, alttakini tut. Diş alma makas, şurada makas gibi bir şey var ya, onu al.
Şu mu?
Evet.
Bu da şey makası. Böyle böyle kesmek.
Şunları al. Bir tane de diş alalım. Tamam. Kapatalım.
Bakalım.
Şimdi dişini çıkart önce onu. Çek dişini.
Şunu var.
Şununla.
Tamam.
Makasla diş çekilmez ki.
Dişini aç.
Çek dişini. Yavaş çek, acıttın acıttın. <laughs> Şimdi koy o dişi buraya. Tabağın içine koy. Şimdi yeni dişini tak. Tak yeni dişini. Evet. Sonra bir de fırçala güzelce.
Fırçalayacağım. Dur önce şu şey sıkalım.
Evet.
Sonra böyle yıkayalım.
Evet.
Sonra da şey yapalım.
Güzelce fırçala.
Bazı mı şu?
Şu dişi, şunu fırçalayacaksın. Evet. <laughs> Kocaman da dişi var değil mi filin? Tamam.
Buradan yemek yiyor biliyor musun?
Evet.
Şimdi dişi...
Şimdi
Aa, ağzına bakmayı unuttum.
bak bakalım.
Ağzını aç fil.
Açtı. Bak bakalım.
Anne ağzı biraz pislenmiş.
Ne yapacağız?
Şey yapacağız.
Kulağına da bakmadın.
Bakacağım. Bak. Sen git. Sen şurada kalacaksın. Şimdi kulaklarına bakıyoruz.
Bir de
Çok pis kulağı.
hiç pis olur mu? Fil çok temiz bir fil. Bir de röntgenine bakmadın.
Biraz bakacağım.
Röntgenini çekmedin. Ama bu fil de nasıl bu kadar hasta olmuş böyle?
Acaba hornusu mu çıkmış yapmış?
Evet.
Hornusu mu çıkmış acaba? Hı?
Fil uslu durduğu için ona şimdi bir de sürpriz vermen gerekecek. Kaydıraktan kaymak istiyormuş. Röntgenine de bak, sonra kaydıraktan kaydıralım onu.
Baktım. Anne bir tane daha yeni yaptığımı akıllı olacak sonra gayret.
Akıllı mı olacak?
Hı hı. Yara bandı zaten.
Ama korkuyormuş iğneden. İğne yapmanı istemiyor.
Gel seni kaydıraktan.
Kaydır bakalım. İyileşti mi fil?
Hı hı.
Tamam, kaydır görelim.
Çok büyüksün.
Kaydır.
Şuradan atayım.
Kaydır.
Hop iş.
<laughs>
Topların içine düş dedim sana. Düş. Bakıyorum.
Aa, kaydı. Tamam, çok mutlu oldu şu an.
Anne uzanacak galiba.
Getir şimdi buraya oturtalım onu. Bir de arkadaşı vardı Kaplan Serkan. Onu da getir.
Nerede o?
Şurada Kaplan Serkan işte orada. Getir gel. O değil, o değil, o değil, o değil.
O kaplumbağa anne kap.
O değil, şurada.
Hangisi?
Kız gözünün önünde ya işte. Getir onu da arkadaşça otursunlar burada. Sohbet etsinler. Biz de şu doktor malzemelerini toplayalım.
Anne bunun karnı ağrıyor galiba.
Onun da mı ağrıyor?
Hı hı.
Neymiş bunların hepsi?
Bunların hepsi.
İnanmıyorum. Hepsi hasta olmuş.
Peko sıranı bekle.
Tamam hadi. Onlara da bak.
Ay dişi ağrıyor. Dur bakalım. Kucağına yat.
Malzemelerimiz yıkıldı.
Fil sen şu an yaramaz.
Aa, bu da yıkılıyor ya sürekli.
Galiba bir kırılmış.
Hı. Tamam sen bak.
Peko'nun nesine bakacağım.
Bak bakalım.
Bak. Kaplan.
O kadar hızlı mı vurulur kız?
Murat yine böyle böyle hızlı vuruyor.
Evet hadi bunları da koy şimdi.
Geri ben takacağım. Dur yine de çekeceğim. Yat bakalım. Yat. Şimdi bunu buradan geçiriyorum.
Tamam ona da bak, sonra bunu kaldıralım. İkisini de tedavi ettin çünkü iyileşti ikisi de.
Anne biraz da iğne yapalım. Bir de ağzına bakalım, tamam. Sonra da biraz şey yapalım. Kulaklarına ağzına falan bakalım. Tamam mı? Ay.
Basketbol oynayalım biraz ya. Ben basketbol oynamak istedim şu an.
Tamam. Bunlar da istemiş. Pil.
Hadi bakalım kim top atabilecek? Kim yenecek acaba?
Dur ben alayım. Ay düştüm.
Bir şey olmaz. Şurayı kapatalım. Ama sen yakından atıyorsun. Uzaktan atman gerekiyor. Hı. Aferin ya, bir de bende sıra.
Biraz daha.
Tamam bir tane daha at. Aferin. Bana da ver bakayım, ben atabilecek miyim?
Yakala.
Hop bakalım. Attım. <laughs>
Biraz şurada.
O atamaz ki. Bizim atmamız gerekiyor ya.
Gel. Aa, tamam.
Kaplan atamadı. Getir topu deneyelim.
Biraz biz burada şey yapacağız.
Topu getir. Topu getir. Devam edelim.
Fena. Fena biz burada şey yapacağız.
Onu sonra yapacağız. Sen önce topu getir.
Ben yapacağım burada.
Şunu oynuyoruz ya.
Ben oynamak istemiyorum.
Bak ben atabildim. Top kaçıyor.
Gel. Biz oturalım.
Burada oturup bir şeyler yaptılar ya.
Aa, ne buldum? Bak bak ne buldum. Arabanın içine saklanmış. Dur. Bak. Ne çıktı ortaya? Bebeğin oturağı çıktı ortaya.
Ortaya bebek. Gel sen biraz bu boyalarda vakit geçir.
<laughs> Kaplan boyama mı yapacak tek başına? Aa, parmak boyası yapacak.
Biraz da bundan yapacak. Ben de senin yanına geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Bak bak ne kadar akıllı.
Bak bunları da alalım. Birazcık uyuyacakmış fili yatırıyorum beşiğine.
Gel, hangisini istiyorsun? Bunu.
Ne yapıyorsunuz?
Al sen bunu, ben sana vereceğim.
Boyama mı yapıyorsunuz?
Önce parmak boyası, tamam mı? Tamam dedi.
Hadi görüşürüz de. Görüşürüz de kapatalım.
Canım, kapatmayalım.
Videoyu kapatacağım.
Biraz parmak boyası yapalım. Şimdi kaplan. Gel bakalım. Sıranı bekle, tamam.